Ay kuzum benim. Cam kapandı mı yoksa? Bakıyorum açık, çıkabilirsin. Ama korkma, tamam mı? Panik yapma. Ay yavrum benim, nasıl kanat çırptı. Çırpındı öyle, yoruldu tabii. Ay sen çok mu güzelsin? Sen çok mu güzelsin? Bak buğdaylarınız burada. Camın önünde de var biraz. Tamam. Yavaş yavaş çık. Hadi bakayım. Kumru. Ne kadar tatlı. Kuzum benim ya. Nasıl korktu hayvancağız. Ben diyorum bu ne burada böyle kanat çırpıyor sanki. Hadi birazcık daha yürü. Birazcık daha. Evet. Fesleğenlere doğru. Evet. İstersen burada yuva da yapabilirsin. Sana şöyle duvara bir yer yapsam aslında zaten buraya raf yapmayı düşünüyorum. Duvara yer yapsam, sen de gelsen yuva yapsan. Olur mu? Sen yuva yeri arıyorsun değil mi? Yoklamak için girdim buraya. Ayağında da saç telleri kimden kaptıysa almış bir yerden. Oy ne kadar güzel. Hadi ben geri çekiliyorum. Birazcık daha yürü. Kuzu. Hadi.
Hatasını bilen ancak tekrar eden bir kılıç adamı ölmeyi hak.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Hah çıktı. Ay. Ay korkma tamam. Kuzum benim ya, yuva yuva yapmak için yer arıyor.